Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhammed, okuyalım.
Asimo Honda Motor tarafından tasarlanmış ve üretilmiş insansı robottur. 130 cm yüksekliğinde 54 kilogram ağırlığında olan robot sırt çantası giymekte olan bir astronot görünümündedir.
Evet çocuklar, resimde görmüş olduğunuz robot Honda Motor tarafından tasarlanmış ve ismine Asimo denilen bir robot. Boyu da normal insan boyunun biraz altı olan 130 santim diyelim ve 54 kilogram ağırlığında, neredeyse hani orta halli bir insan görünümünde insansı bir robot.
Küçüğü. Bu robot günümüzde neler yapabilmektedir?
Şimdi bakalım ona çocuklar.
I've come to Honda's technical studio in Brussels to meet one of their most important representatives, although I'm not quite sure who it is yet.
Aldın mı?
Turns out, who I was about to meet wasn't actually a human, but
Neredesiniz siz?
İslam, mikrofonunu kapat.
Honda's famous humanoid robot, Asimo. Asimo has been designed to interact with humans, so if you reach out your hand, it will shake it. Sensors in its palm detect your touch, while cameras in its head track your movements. Asimo's stabilization technology enables it to react if you upset its balance, moving backwards mid-shake if you push it, or stepping in if you pull it towards you.
Thank you very much.
This latest version of Asimo is the product of almost 3 decades of development. It all started back in 1986 when Honda built a robot which could walk, albeit very slowly and clumsily. In 1988, it was developed to walk more like a human being, and in 1993, a torso was added. By 1996, Honda's robot had become intimidatingly large, so in 1997 it was shrunk to a less threatening size, thankfully before being made autonomous. In 2000, Honda unveiled Asimo, which stands for Advanced Step in Innovative Mobility. Standing 130 centimeters tall, which is the same height as a seated adult, it's the perfect size for helping out around the home. Over the years, Asimo has been constantly developed, and it's now mobile enough to play sports. However, it's wise to warm up before any physical exercise, even if you're a robot. And as well as run at 6 miles an hour, Asimo can walk backwards and hop. It can also kick a ball, so time for a quick robot versus human penalty shootout. That's 1-0 to the Autobots. But is Asimo as good at saving a shot as it is at taking one?
Ah, looks like Honda hasn't trained Asimo to be a goalkeeper just yet. Football is thirsty work, but thankfully Asimo can get you some refreshments. With hands that have 13 degrees of freedom, it's able to perform delicate tasks, such as opening a bottle and pouring a drink. This may be unremarkable for a human, but it's an incredible achievement for a robot. In total, Asimo has 57 degrees of freedom, and this allows it to dance, while its 52-volt battery can keep it going for 40 minutes. Looks like this robot actually has better moves than some humans. Anyway, enough of that. Well, Asimo, I've got to go now, but it was very nice to meet you, and don't forget to write a K or email or whatever it is that robots do. Click on the video windows to watch our track battle between an Audi and a Ducati, and our 1,000-mile road trip in the new BMW M4. Click on the play icon to watch our latest video, and on our logo to subscribe to our channel.
Honda'nın uzun yıllardır üzerinde çalıştığı robot çocuklar. Soldan sağa ilk halinden günümüze olan gelişimini görüyorsunuz. İlk halini gördüğünüz gibi pek de insana benzemeyen sadece bir makine görüntüsü var. Ama geçmişten günümüze neredeyse bir 30 yıllık geçmişi var çocuklar. Günümüzde oldukça insansı bir görüntüsü olsa da hala çok daha fazla geliştirilmeye muhtaç sanırım.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Efendim?
Hocam bir şey gösterebilir miyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam şuradaki daha şey, keşke bunu geliştirmeselerdi. Bu en benzeyeni bence.
Ama biraz kaba bir görüntüsü var sanki. Her yere sığmaz, sağa sola çarpar gibi.
Hocam.
Daha ince olması daha hoş.
Hocam.
Bak şu son hali gayet güzel ama tabii bir insan gibi olması için çok daha geliştirilmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Peki insanlar bu robotlarla neden uğraşıyor çocuklar?
Hocam.
Neden bunu geliştirmeye çalışıyor olabilirler?
Hocam bence ileride yani robotlar dünyayı savunsun diye.
Hayır, o amaçla olmasa gerek.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim? Hocam
İşleri kolaylaştırmak.
İnsanlara yardım etmek amacıyla.
Evet çocuklar, gündelik hayatımızdaki birçok işi robotlara yaptıracağız.
Muhabbeti diyor.
Eğer robotları çok insan geliştirebilirse Robotlar gelişmiş haliyle insanlara gündelik hayatta yardımcı olacak. Düşünsene, evi temizleyecek, çayını getirecek, yeri geldiğinde yemeğini yapacak. Özellikle çocuklar bu Uzak Doğu'da, Japonya'da özellikle hani yaşlı insanlara hizmet etsin diye, ki Japonya'nın nüfus ortalaması, yaş ortalaması hızla yükseliyor. Özellikle hani yaşlı insanlara, yaşı ilerlemiş insanlara yardımcı olsun diye, onlara gündelik hayatta destek olsun diye daha çok yapılıyor. Ama yine her halükarda gündelik hayatımızı kolaylaştırmak için birçok işleri robotlar yapsın diye bu çalışmalar yürütülüyor. Tabii farklı alanlarda da kullanılabilir ama asıl geliştirilme amacı insanlara gündelik hayatında yardımcı olmak.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Hocam hem küçülmüş hem küçülmüş hem gelişmiş.
İşte çocuklar hani insan bir iş, bir şey ürettiği zaman o ürün işine yarıyorsa onu sürekli geliştirmeye çalışır. İşte bakın 1990'dan günümüze geliştirilmiş hali, ama peki bu son hali mi? Elbette ki de değil. Daha birçok özellik yüklenebilir. Ama bunun için insanın da işte o Honda motorun daha çok çalışması gerekiyor sanırım ki geliştirebilsin.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hocam şu süpürgeye benziyor.
Hocam şu kırmızı yazıcı ve fırına benziyor.
Efendim, değil mi?
Hocam,
Hocam süpürgeye benziyor bu.
Çok hoş, çok hoş görüntüleri yok.
Hocam ya ileride kötü niyetli olurlarsa, bize karşı saldırı yaparlarsa?
İnşallah
Çok bilim kurgu
Ya
kötü niyetli insanların eline geçmez diyelim çocuklar.
izliyorsun ya.
Yoksa hani hayattaki her şey öyle, hani kötü niyetle baktığın zaman, kullandığın zaman hem kendine hem çevreye zarar veriyor. İnşallah iyi,
hocam kötü niyetli insan da saldırır sana. Bunda bir fark yok ki.
değil mi? İnşallah iyi niyetli kullanılır, güzel işlerde kullanılır diyelim.
hocam,
Efendim,
hocam burada astronot olarak kullanılmış. Burada teknoloji gelişirse bunun farklı halleri de yapabilirler mi? Yani astronot değil de çiftçi şeklinde veya başka şekilde.
çocuklar hani sonuçta robot dediğimiz bir takım hani bilgiler, özellikler yüklüyorsun. Hani ne yüklediysen robota onu yapar.
Yazılım atılıyor hocam.
Hani işte farklı alanlarda da kullanılabilir zamanla, işte zamanla göreceğiz. Ama dediğim gibi hani insanlara gündelik yaşamında kolaylık olsun, yardımcı olsun diye geliştiriliyor robotlar. İnşallah bu şekilde ilerlerler diyelim.
İnşallah.
Çocuklar ses olayına dikkat edelim lütfen. Bulunduğumuz yerden ses geliyorsa lütfen mikrofonu kapalı tutalım. Okuyalım Muhammed.
Hocam, sizce gelecekte robotlar ile neler yapılabilir?
Evet çocuklar, şimdi siz hayal gücünüzü geliştirin. Robotları hangi alanlarda kullanabiliriz?
Hocam bence şey böyle insanların ağır yükleri taşıma alanında kullanılabilir.
Hocam
Evet, düşünsenize pazara gittiniz, yüklerinizi taşıyor.
Hocam ben
Yani sepetlik olarak kullanabilirsiniz robotu.
hocam
Hocam birisi sakatlanırsa futbolda robotu da futbol oynattırabiliriz yani az önce oynuyordu.
mesela hocam tamir alanında kullanabilirler.
Evet çocuklar, oyun oynama özelliği yükleyerek hani
Hocam
Hocam ballik attı az önce.
arkadaş bulamadığımızda robotla oyun oynayabiliriz değil mi?
Hocam askerlerin
hocam sağlık alanında da geliştirilebilir.
Efendim?
Sağlık alanında hocam. İğne falan.
Hocam savaş alanında da geliştirebilir. Askerlerimize yardım
hocam
Ya
edebilir.
askerlerin yanında yardım.
bu alanda geliştirmeyelim çocuklar ya. Çevreye zarar veren
Hocam o zaman direkt tek atarlar robota.
çevreye zarar veren makineler haline getirmeyelim ya. Gündelik hayatımızı kolaylaştıran diyelim, bize yardımcı olan. Düşünsenize hani ev temizliği yapıyor, yemeğinizi yapıyor, çamaşırınızı yıkıyor.
Hocam
Hocam,
Ev hanımı çok rahat
Efendim,
şimdi şey
olur o zaman.
hocam
geliştirmişler. Sağlık robotu.
hayal etmesi bile çok güzel hocam.
değil mi? Hani dışarıya çıkıyorsunuz, yanında bir yoldaş, arkadaş mesela. Tek başınıza çıkmak istemiyorsunuz.
Hocam aslında şey böyle bazı zor yani böyle bayağı zor işler var. Mesela benim dayım şeyde çalışıyordu. Dayım değil de hocam dayımın amcası şeyde çalışıyordu. Neydi hocam ya? Hocam İskenderun'da bir yer vardı ya adını unuttum. Demir yapılan yer vardı ya hocam. Demir çelik.
Demir çelik fabrikası mı?
Ha. Evet hocam. Orada hocam demirin böyle en çok akciğerlere zarar veren bir yerde çalışıyormuş. O yüzden zaten rahmetli olmuştu geçen yıllarda. Mesela o zor işlerde çalıştırılabilir bu motorlar. Ay robotlar.
Evet çocuklar, hani bak hani insan sağlığına zarar olabilecek işleri robotlara yaptırabiliriz değil mi?
Zarar veren şeylerde.
Sonuçta robotların ciğerleri yok.
Aynen hocam.
İşte bakın işte hayal gücünüzü geliştirirseniz çocuklar çok güzel kullanma alanlarını bulabiliyoruz robotların. Hani insanların zorlandığı işleri robotlara yaptırabiliriz. Güzel fikir. Okuyalım Muhammed.
İnsan, İnsan davranışlarını taklit eden robot geliştirdik ama hiçbir şey yapmıyor. Canını mı alacaklar diyor.
Evet. Bu da işin magazin bölümü oluyor sanırım.
<laughs>
Aynen hocam.
Evet.
Ölene kadar sevecek misin? Garanti sürem 2 yıl.
Ay, ay. Evet, devam ediyoruz.
<laughs> Çok komik.
Evet çocuklar, ülkemizde bilimin gelişmesi adına kurulmuş bir takım kurumlarımız var.
Bir
Şimdi bunları tanıyalım çocuklar.
Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu farklı yaş gruplarından birikime sahip kişileri bilimle buluşturmak için çalışmalar yapmak amacıyla kurulmuştur. Bilim ve teknolojiyi toplum için anlaşılır ve ulaşılır bir hale getirmeyi amaçlayan bu bilim merkezleri deneysel ve uygulamalı etkinliklerle ziyaretçilerine farklı bir ortam oluşturur.
İşte çocuklar, ülkemizde bilimin gelişmesi adına üniversitelerimiz var ve devletimizin kurduğu birçok kurum ve kuruluşlar var. TÜBİTAK da bunlardan bir tanesi çocuklar. Ülkemizde bilimin gelişmesi adına çalışmalar yapıyor ve TÜBİTAK'ın uygulamalarından birkaç tanesini görelim şimdi çocuklar.
TÜBİTAK bilimsel çalışmaları özendirmek amacıyla çeşitli proje yarışmaları düzenleyerek destekler sunmaktadır.
Milli Eğitim Bakanlığı'yla ortak çalışma yapıyor TÜBİTAK ve okullarımızda bunu görüyorsunuz çocuklar. Birçok dersimizle ilgili öğrenciler projelerini, hazırlıklarını sunabiliyorlar. Bunun için fuarlar düzenleniyor, tanıtımlar düzenleniyor ve öğrenciler projelerini bu şekilde sergileyebiliyorlar. İşte bilimsel çalışmaları, bilimi özendirmek için yapılıyor bu çalışmalar çocuklar.
Çürük fındıkları ayıklama projesi.
Bunlardan bir tanesini görüyoruz. Bunlardan bir tanesini görüyoruz. Okuyalım Muhammed.
Çürük fındıkları ayıklama projesi.
Evet çocuklar, evet, bu büyük ihtimalle Karadeniz bölgemizde öğrencimiz çürük fındıkları ayıklama projesi hazırlamış.
Hocam üstteki yazıyor.
İşte matematik alanında olabilir, fen alanında olabilir, Türkçe, sosyal, İngilizce ve daha birçok dersimiz üzerine öğrencilerin hazırladığı projeler yeni yeni fikirlerini ortaya koymaları için düzenleniyor bu bilim fuarları okullarımızda çocuklar. İnşallah biz de bunlara elimizden geldiğince katılırız. Fikir ve
İnşallah hocam.
hayallerinizi burada sergileyebilirsiniz çocuklar diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz çocuklar. İlk iki sorumuz sözcümüz Muhammed'den gelsin. Muhammed, sendeyiz.
Teknoloji insan hayatını kolaylaştırmaktadır. Hocam bu yerine ve zamanına göre ama doğru.
Genel geçer bir cümle olarak buna tabii ki de doğru diyoruz.
Tabii teknolojik ürünleri doğru kullandığımızda ve ihtiyacımız kadar kullandığımızda, yanlış kullandığımızda zarar da verebiliyor, değil mi?
Evet hocam.
Muhammed, bu soru da sende.
Teknoloji her zaman insanlara yararlı olmuştur. Hocam bu yanlış.
Evet, maalesef çocuklar bazen insanlara zarar da verebiliyor. Özellikle teknolojik aletleri yanlış kullandığımızda hani o araba trafik kazaları, uçak kazaları ya da işte o elektronik malzemelerden zarar gören insanlar.
Hocam benim arkadaşım böyle günde 5-6 saat, 5-6-7 saat hatta bilgisayar başında oyun oynuyordu. Hocam gözü böyle kıpkırmızı oldu, hatta o yüzden gözlük fazla bir numaralı bir gözlük takmaya başladı.
Evet, işte ihtiyaçtan fazla kullandığımızda teknoloji bize zarar vermeye çok başlıyor çocuklar. Hani kilo almaya başlıyoruz sürekli bilgisayarın başında oturduğumuz zaman gözlük kullanmaya başlayabiliyoruz. O yüzden ihtiyacımız kadar kullanalım ve kullanımına uygun kullanalım çocuklar. O zaman teknoloji hayatımıza güzellik katar diyoruz ve sıradaki soruyu Abdullah Kır'dan alıyoruz.
Tamam hocam, daha önce imkansız gibi görülen birçok şey günümüzde gerçekleştirilmiştir. Doğru.
Evet. Alkışlar Abdullah'a geldi. Sıradaki sorumuz ise Giray'dan geliyor.
Tamam hocam. Okuyorum. Teknolojinin gelişimi ile insanlar arasındaki iletişim daha hızlı olmaya başlamıştır. Hocam bu doğru.
Evet çocuklar, özellikle o iletişim araçları sayesinde çok daha hızlı bir etkileşime girmeye başladık. Düşünsenize hani dersi şu an internet üzerinden yapıyoruz.
Aynen hocam.
Bu bir İyilik hocam. Yani bilgisayar olmasaydı dersi nereden yapacak?
Evet çocuklar, yeter ki teknolojik ürünleri doğru kullanalım, yerinde ve zamanında kullanalım. Hayatımıza güzellik katıyor çocuklar. Ali Kaan Şahin, bu soru sende.
Teknolojik gelişmeler aşağıdakilerden hangisini hızlandırmaz? A. Sosyalleşme, B. Haberleşme, C. İletişim, D. Ulaşım. Hangisini hızlandırmaz? Hocam sosyalleşme.
Evet, evet çocuklar.
Ulaşım hocam.
Doğru cevap tabii ki de sosyalleşme olur.
Hocam ulaşım olmaz mı?
Ama bir robot üretirler, bizi bir yere hızlıca ulaştırabilir mesela.
Çocuklar,
Aynen.
Ha.
Mesela uça binerken.
günümüzdeki ulaşım araçları oldukça hızlı. Hatta hani haberleri izliyorsanız hani çok daha hızlı ulaşım araçlarını geliştirmeye çalışıyor insanlar.
Ha. Hocam ben teknolojik olarak sadece telefon ve bilgisayarı anladım sadece. Yani onları aklıma şey yapmıştım.
Evet, birçok teknolojik ürün var günümüzde. Sıradaki sorumuz Ahmet Halit'ten geliyor.
Robot teknolojisindeki gelişmeler sonucunda robotlar güvenlik, insanları eğlendirme, otomasyon, üretim alanlarının hangilerinde bizlere yardımcı olabilir? Hocam otomasyon üretim ne?
Otomasyon yani seri üretim, fabrikalardaki üretim oluyor çocuklar.
Hızlı hızlı.
Ha, tamam hocam. Hangilerinde bize yardımcı olabilir? Hocam güvenlikte belki
Bir parça. Evet.
insanları eğlendirme olur.
Evet.
Otomasyon üretim o da bir parça.
Yani fabrikalarda çalıştırabilirsek robotları olur değil mi?
Evet.
Yani o zaman ne diyoruz?
2 ve 3 olmadığı için 1, 2 ve 3.
Evet çocuklar, hani güvenlik anlamında da kullanabiliriz robotları. Hani güvenlik tehlikesi olan yere robotları koyduğumuz zaman onlar da işte bir güvenlikçi gibi, mesela işte bir istenmeyen birisi geldiğinde, mesela bir hırsız geldiğinde işte bir alarm verebilir. İşte ne bileyim polisi arayabilir otomatikman, o özellik yüklenirse robota güvenlik hizmeti de verebilir yani robotlar. O nedenle ne diyoruz Ahmet?
Denizli.
Aferin sana. Sıradaki sorumuz demeyeceğim. Sorumuz bitmiş. Ve çocuklar dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde konu kazanım testinde görüşmek üzere çocuklar.